Hayırlı akşamlar. Merhaba. Aleyna aleykümselam. Gıdısını aldığım Adana'ya da selam. Kolajen bozulmaz. Dolaba koymayın. Ağzı açık bırakmayın. Nem almasın. Oda sıcaklığında. Okudunuz mu Emine Hanım Sibirya raporunu? Arkadaşlar kolajen bozulmaz. Bir daha göstereyim. İstek vardı bugün. Verir misiniz kolajenlerimizi? Pideler çok güzeldir. Biz de sizi özledik. Bu hafta sonu sizi neler bekliyor? Nerede? Burada mı? Yoksa sirkenfiz otu buzdolabına koyma proonu. Kolajenler dışarıda tutulur. Yok, yayın yeni geldi. Gelir. Çabucak gelir. Eyvallah, kovun. Ben firmamın reklam yüzüyüm. Reklam anlaşmam var. Vitojen.com. Dünyada probiyotik içeren, insan dışkısından değil, helal, sağlıklı. Grönland Baltık ülkesi mi? Anlatacağım. Vitojen Pro hem bağırsaklarınız hem kilo vermenize faydalı olur falan falan bir sürü şey yapar. Cildinizi güzelleştirir. Tip 1 kolajen daha fazladır. Balıktan elde edilir. Orkinos. Bu da normal, klasik, eski gurmeden al kolajen. Ta nerelerden geldik? İlikli kemik suyundan. Ondan sonra koy Serap onu da buraya. Heh. İlikli kemik suyuyla başladık arkadaşlar. Belki 50 sene olmuştur. Ondan sonra jelatin üretebildik. Jelatinden kolajene geçtik. Kolajenden de son 4 senedir peptite geçtik. Övünerek söylüyorum, dünyanın iyisiyiz. Türk markası olarak hem de. 15 yaş kullanır. Üzerinde 11 yaş üzeri yazar. Kolesterol içermez, yağ içermez, histamin içermez. Dolayısıyla tansiyonunu arttırmaz, damar sertliği yapmaz. Fiyatlar çok uygun. Vitojen.com'a girin, görün. Vitamin takviyesine çok ihtiyaç yok ama yapacağım. Hayır, sürekli kullanacaksınız. Ne demek 3 aydır kullanıyorum? Bu ara verilmez arkadaşlar. Üretemediğiniz bir şey. Bak önemli şeyler anlatacağım. Beni nereye getirdiniz?
Ödem için yeşil olan, pro olan. İçinde ölçek var. O ölçekle kullanacaksınız. Kilo almak için pekmez var, tahin var, bal var. Ondan sonra her şey var. Neyse arkadaşlar. Kızınızda demir eksikliği var. O yüzden sordunuz. Kızınızdaki demir eksikliği de, hanımlardaki demir eksikliği de ferro nasıl yapılır biliyor musunuz? 1. Çay kahve kesilir. 2. Ispanak, pazı, neydi o? Karalahana, labada, hindiba, yeşil olan, maydanoz. Ondan sonra kerevizin yeşil kısımları dahil tüm yeşil sebze kesilir. Süt ürünleri kesilir. 15 günde depoların tamamı full. Olmazsa pazartesi. Hallo, wie gehst du? Was hast du denn gesagt? Uyku hali ve yorgunluk o bende var. Herkeste de var. Kuzu da var. Hepsi var. Gelin. Kuzu da çevireceğim bu hafta sonu. Hadi gelin. Oo arkadaşlar burası orası değil. Lütfen doktor tavsiyesi veremiyoruz. Yasak. Bir onu bitirmedim. Bir de onu bitireydim. Delikanlı gibi çıkar çıkar olmadı diye konuşurdum. Arkadaşlar Ezber Bozan TV'ye bir girin. Ezber Bozan TV'de Hakan'la yaptığım dünkü röportajı dinleyin. Azıcık ipuçları var. Bir tanesi demiş ki uçuyor. Evet uçuyoruz. Yakında da uçacağız zaten. Hep beraber uçacağız. Arkadaşlar şimdi akşam üzeri avcılardan bir takipçim kokulu bir avcılar akşam üzeri yaşamışlar ve denizin üzerinde gördüğüm gerçekten koyu çıkışlı bastırılmış bir radon gazı kokusu var böyle. Katman halinde de görülüyor orada. Şimdi adını hatırlayamadım, ona ne denirdi. Onu da hatırlarım şimdi söylerim. Bazen uçaklardan havalandığınızda özellikle İzmir, Manisa üzerinde falan görürsünüz onu. Bursa üzerinde görürsünüz ama Bursa'dan hiç havalanmadım. İzmir'de havalandığınızda böyle simsiyah bir şehir katmanı görürsünüz. Pis hava, kirli hava. Bunun gibi bu denizin üzerinde oluşmuş. Biraz Marmara'da sıkıntı var. Hele ben neyden korkarım biliyor musunuz? Yarın İstanbul'un fethi. Bunu hazmedemeyen bir sürü şerefsiz, soysuz, haysiyetsiz var. Bizim böyle önemli günlerimizde böyle beklediğimiz, sevineceğimiz, gururla kutlayacağımız, keyif alacağımız bir hafta önceden şenlikler başladı hatta biliyorsunuz İstanbul'da.
Bunu kutlayacağımız zaman da böyle ne bileyim bir kuyu bombası olur, yukarıdan android bombası olur, frekans bilmem nesi olur. Zaten zamanı gelmiş deprem var, bununla oynarlar falan. Böyle bir korku var içimde bu akşam. Ne bileyim. Şimdi demeyin hocam ne olur ne olur. Vallahi bilmiyorum. Aletler normal. Tamam, biraz farklı normal ama ilk defa bir dengesizlik gördüm. Bir büyük sapma var. Hadi dedim ki güneştendir. Ben dün çok kötüydüm. Bilmem kaç tane o bahsettiğim haptan yutarak tansiyonumu dengelemeye çalıştım. Aynı şekilde köyde İbrahim abi ve başka <laughs> boyutlardan ya da bizimle beraber yaşayıp da frekanslarını tutturamadığımız 3 harfler olur, 5 harfler olur, bir sürü canlılarla köpeklerimizin münasebeti var. Ha bu arada bundan sonra Korunaklı Köy'e geldiğinizde lütfen arabadan inmeden önce korna basın. Gerçekten eğitimli bir düzineden fazla ciddi psikopat köpeğimiz artık orada görev yapıyor. Bunların yerini anlayamazsınız. Hatta dereye tecavüz mü ettiniz, dereyi genişlettiniz mi, ıvıdık zıvıdık denilen ekip de geldiğinde bir iki tanesini zor zapt ettik. Tabelaları asacağım, görevimi yerine getireceğim. Harbi psikopatlardır. Yani bizim yanımızda çocuğa da, hayvana da, insana da hiç kimseye zarar vermezler. Ama sadece ve sadece bundan önce başımıza gelen bin türlü musibetin bir daha tekrarlanmaması, önüne gelenin ıvıdık zıbıdık sanki yol geçen hanıymış gibi, tabii korumasızdık. Çünkü neden? Engelliydik. Çünkü neden? Bir yasak vardı. Artık o bitti. Buradan itibaren aklı başında olan oraya haber vermeden gelmez. Ben tabelaları dikiyorum. Cumartesi günü mü, cuma günü mü yetişirse bundan sonra bana haber vermeden 552 877 49 59'a haber vermeden kendi köylülerim dahi, buna kendi köylülerim dahil, hiç kimse bundan sonra haber vermeden gelmesin. Adı üstünde korunaklı köy ve bundan sonra daha da korunaklı köy haline gelecek. Başka tedbirler de alıyorum. Zaman daraldı. Bugün için bir korkum var. Neden? 105 frekans birden aşağıya düştü. İlk defa yükselen bir trenddeyken aşağı düşen bir şey olduğunda araya giren bir dalga kesici var gibi hissediyorum. Bu gece bana uyku yok ama çözümlemeye çalışacağım. Korku panik için söylemiyorum. Hani Hissiyat olarak söylüyorum. Öyle diyelim. Ölçümlerde de var biraz şeyler ama muhtemelen biraz uzakta olabilir. Çünkü manyetik enerjisini de çok fazla hissetmiyorum veya almıyorum şu anda. Ama dediğim gibi ilerleyen saatlerde biliyorsunuz kaza bela saatleri gece 01.55'ten sonra şey yapar. Sabah kuşluk vaktine, yani sabah namazında teheccüd namazına kadardır. 1.30 ile 3.30 arası falan, 1.55 ile 3.55 arası falan böyle bir o boyuttaki varlıkların, sıkıntılı varlıkların indiği, gezdiği, kol gezdiği bir serbest saat var. Oralarda bir şeyler oluyor. O aralıkta zaten depremler oluyor farkındaysanız. Hani oradan hemen sonra, hemen önce falan gibi bir şeyler bir şeyler yaşanabilir. İnşallah olmaz. Ben söyleyip duruyorum biliyorsunuz, Kütahya'sı var. En önemlisi Yedisu var. Yani muazzam bir stres birikimi var. Şeye doğru inen, siz söyleyin adını, hani Hatay'dan aşağı Ölüdeniz'e inen fay hattı var. İşte var 1 milyon tane var. Marmara'nın içinde 16 tane var. Hep anlatıp duruyorum ama Marmara'daki şey de hoş değil yani, o gaz kokusu. Ben geçen gün ışımaları gördüm. Biga tarafındaki, Avşa Adası'nın arka tarafındakiler falan. Biraz sıkıntılı. Şimdi orayı geçtik. Yarın gelmeyin çünkü biraz program değişti. Malum hafta içi sebepler ve İstanbul'un kurtuluşu. Cumartesi pazar buyurun gelin. Bayramın son günü 9'u. Saat 13'te halka açık ücretsiz bahçemizde burada depremle ilgili ve önümüzdeki günlerde ne olabileceğiyle ilgili bir anlatım ve tanışma toplantısı var. Buyurun gelin. Bütün arkadaşlarım bayram boyunca tatilde olacaklar. Biz az sayıda köylümüz burada nöbetçi olacağız. Onun haricinde ne olur spontan tanrı misafiri şeyiyle gelmeyin bana. Bizim kendimize göre bir toparlanma sürecimiz bu süreç. Şimdi güneşin bu periyodu da önümüzdeki 2 gün, 3 gün içerisinde bu hafta sonu bir sıkıntılı şey geçiyor ama lekeler kararlı. Lekeler kararlı olduğu için bizden yana dönerken tekrar bir şey yapabilir ama bir sonraki döngü, Haziran döngüsünde maalesef ve maalesef sıkıntılı olacak bir dönem başlıyor. Bunu ifade edeyim. Ondan sonra Korunaklı köyde artık şey kalmadı. Buraya gelip giden arkadaşlar için söylüyorum. Dinliyorsanız, bakıyorsanız elinizi çabuk tutun. Hastalıklarınız da geçmiş olsun. Vefatlarınız da başınız sağ olsun. İşte oğlumun sınavı vardı, babamın bilmem nesi vardı, annemin osu vardı. Ben şöyle oldum. Tamam, hak veriyorum. Ama biz defteri kapatıyoruz. O yüzden buradan sonra korunaklı ve komşu köyün dışında ancak 14-15 kişiye komşu olabilme şansı tanırız. Bunun haricinde de herhangi bir imkanımız kalmadı. Biz kendimiz artık elde ne varsa bununla devam edeceğiz. Yumurta kapıya gelince herkes gelmek isteyecek ama bir çare ne çare yok, öyle bir çare. Korunaklı köyün üst tarafını biliyorsunuz arkadaşlar. Biz bir tehlike hissettiğimizde bizim bulunamayacak bir yerde olmamız icap ettiği için biz de oraya geçeceğiz. Kusura bakmasın kimse. Bir şeyden korktuğumuz için değil, görev icabı bunu yapıyoruz. Sizlere de tavsiyem, bakın biz her sene buna benzer gıdalar üretiyoruz. Bunlar sopa değil, bunlar et. Kuzusu var, tavuğu var, hindisi var. Efendime söyleyeyim, danası var. Ve isterseniz 20 sene hiçbir şey olmadan saklarsınız. Sadece ısı şey gelmesin. Yüksek ısı ve nem gelmesin. 2 sene önce yapılmış ürünler. Kusura bakmayın, adetim değildir ama göstermek istedim. Zor zamanda bütün rutubetini kaybettiği için bozulmayan şu kadar bir parçasıyla gün geçirebileceğiniz süper gıdalardır. Hemen bir soru soracaklar. Cevabını şimdiden vereyim. Gurmeden alda satılacak mı? Satılacak. Bayram sonrasında inşallah planlamalarımız bu yönde. Alırsınız, almazsınız, kurutursunuz, kurutmazsınız. Ona siz bakarsınız. Bizim için dalga geçilecek dönem bitti. Hızlı bir yapılanma ve kapanma zamanı yaşayacağız. Çünkü bir sürü şikayetleriyle oyalandık. Ne kadar doğru olduğumuzu sonrasında anlayacaklar. Vardır, bizim de hatamız vardır ufak tefek. Çünkü görmek istersen masum şeylerde bile idamlık karar çıkartabilirsin. Şikayet edenin tutulacak bir tarafı yok. Zaten hapise girmiş bir tanesi, iki tanesi. Gene de girecek birkaç tanesi. Ama bunlarla uğraşmaktan bir 12 aydan fazla vakit kaybettik. Hatta ne 18 ay vakit kaybettik.
Şimdi bunu hızlıca kapatmamız gerekiyor. Buraya gelemeyecek, bütçesi olmayan insanlar için de benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Ancak size anlatırım. Bundan sonraki yayınlarımızın tamamı, bu etleri onun için gösterdim. Bundan sonraki yayınlarımızın tamamı bozulmayan ve sizi ayakta tutabilecek süper gıdalar nedir, ne değildir, bunları anlatmak için. Kılık kıyafet nedir, yapılanma nedir, ne alacaksınız yanınıza? Bir kere ev yapılarından vazgeçin. Hiç kimsenin bilmediği kendinize ait bir kaçanak nokta, sığınak noktası hazırlayın. Bakın bu söylediklerimin hepsinin ah ah çekerek başınıza geldiğini göreceksiniz. Yine de zamanınız var. 3-4 ayın içerisinde bunları toparlayabilirseniz ne ala, toparlayamazsanız hayatımız önümüzden bir film şeridi gibi geçip gidecek. Daha fazla şey anlatmak isterdim. Burada anlatmıyorum. Buyurun gelin. Bakın soru soruyorsunuz ama ben o soruların Bolu sallanacak söylemiştim. Bakıyorum. İstilaya mı uğrayacağız? Güneş patlayacak, dünya yanacak. Korunaklı köye dahil olabilmek için 552 877 49 59'a yazın. Tabii bak lavabolarda da koku var. Esenyurt. O sizin orada olabilir. Benim burada değil. Hissiyattan sonra falan falan. Ha, indiriyorum. Buradan tek tek geliyor. Anlayacak bir şey yok. Sıkıntılı günlerin başındayız. Yayını kaydedeceğim dediğim gibi. Spil Dağı ehemmiyetli mi? Valla o kadar çok savaş çıkacak ki onun üzerinde çok emniyetli değil. Frekanslarda 105 frekanslık bir düşüş var. İlk defa yükselen trenddeyken. Yayınım sürekli donuyor. Tabi normaldir. Sadece ve sadece genel bilgilendirme yaptım. Buraya gelirseniz cumartesi pazar, gelemezseniz bayramın son günü, ona da gelemezseniz tahmin ediyorum çocukların burada okul kermesi gibi bir şey olacak. Okullar kapanmadan önce bayramdan sonraki hafta sonu 13'üne mi geliyor? Bakıyoruz. Evet. 13, 14, 15 Haziran'da burada tekrardan büyükçe bir şenlik düzenlemeyi düşünüyoruz. Muhtemelen bir aksilik olmazsa 27 Haziran'da da Çilek Festivali var Demirköy'ün. <laughs> İnşallah o günleri görürüz. Orada da işte 20, 13, 26, 27, 28 O tarihlerde de burada geniş çaplı, hatta belki bazı hocalarımız da bize sürpriz yapıp davetimizi kabul ederek toplantılarımıza katılabilirler. Özellikle depremde güvendiğiniz hocalarımız. Durum vaziyet budur. Kendinize iyi bakın. Allah hepimize rahat bir gece geçirmeyi nasip etsin. Kendinize iyi bakın. Selametle.